Hadi hayvanlar alemini birlikte keşfedelim. Amazon ormanları Güney Amerika'da bulunan yağmur ormanlarıdır. Dünyadaki en çok hayvan türü buradadır. Örümcek. Örümceklerin gözünden hiçbir şey kaçmaz. Çünkü çoğunun sekiz gözü vardır. Çok iyi ip yapar ve ağ örerler. Kirpi. Tüyleri diken gibi sert ama kendisi çok sevimlidir. Geceleri bahçede dolaşmayı çok sever. İnsanlara zarar vermez. Korktuğu zaman dikenli top şeklini alır. Koala. Uykuyu çok sever. Bir gün boyunca uyuyabilir. Serinlemek isterse ağaca sarılır. Okaliptüs ağacını çok sever ve sadece bu ağacın yapraklarını yer. Hadi Hapşu'nun arkadaşı Vızvız'ın yerini bulalım. Goril. Siyah ve çok büyüktür ama sadece ot, yaprak ve meyve yer. Genelde sakin ve utangaçtır. Yavrusuna çok düşkündür. Ağaçlı Kertenkele. Evi sıcak ve kurak yerlerdedir. Bazı kertenkeleler renk değiştirebilir. Kendisini yakalamak isteyenleri şaşırtmak için kuyruğunu bırakabilir. Meraklı ve sürekli sorular soran Cikci'yi de buldun. Kelebek. Minik bir tırtıl çok güzel kanatlara sahip bir kelebeğe dönüşür. Kelebekleri herkes çok sever. Renk renk, çeşit çeşittir. Baharda onları daha yakından inceleyebilirsin. Tembel hayvan. Çok sevimlidir ancak çok yavaş hareket eder. Ağaçta yaşar. Arada aşağı iner. Çok tüylüdür, hiç terlemez. Fıstığı da çok sever. Salyangoz. Yağmurlu havayı, ıslanmayı çok sever. Böyle zamanlarda hemen dışarı çıkar. Dolaşırken arkasında parlak bir iz bırakır. Bu yüzden hiç saklanamaz. İzleri takip ederek onu hemen bulabilirsin.
Yarasa. Yarasa gündüz uyur, gece gezer. Bu yüzden gözleri çok iyi görmez. Kulakları çok büyüktür. Ses ve sinyalle haberleşir. Ayrıca yüzme bilir. Bir sürü yer gören Laklak maceralarını anlatmak için buraya geldi. Kokarca. Siyah beyaz tüyleri ve sevimli bir yüzü vardır. Gece gezer, gündüz uyur. Aslında sadece korunmak için püskürttüğü sıvı çok kötü kokar. Kunduz. Suyu ve yüzmeyi çok sever. Burun ve kulaklarında kapak olduğu için hiç su kaçmaz. Dişleri çok keskindir. İnce dalları kesip akarsuyun üzerine kendi evini yapar. Susamuru. Suyu çok sever. Bu yüzden de çok iyi yüzer. Nehir ve göl kenarında kazdığı toprak yuvasının kapısı suyun altındadır. Yüzerken uykusu gelirse suda sırt üstü yatıp uyuyabilir. Tavus kuşu. Çok güzel ve renklidir. Özellikle erkek tavus kuşu kuyruğunu kocaman bir yelpaze gibi açabilir. Başında da taca benzer tüyleri vardır ama sesi çok kötüdür. Papağan. Gagası çok büyüktür. Gagası çok güçlüdür. Ceviz, yer fıstığı, çekirdek gibi kabuklu çerez yemeye bayılır. Söylediklerini aynen tekrar edebilirler. Bu yüzden ona ismini, sevdiğin şeyleri söylemeyi öğretebilirsin. Rakun. Akarsu ağzı ve göl kenarı gibi yerlerde yaşar. Bizim gibi yiyeceklerini yemeden önce yıkarlar. Ceviz, çilek, böğürtlen en sevdiği meyvelerdir. İpek maymunu. Boyu bir kalem kadardır. En küçük maymundur. Yumuşak ve parlak, yani ipek gibi tüyleri vardır. Çok hareketlidir ve ağaçların üst dallarında yaşar. Karenin sevimli kahramanı Pengi de burada.